Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Truvas Sigorta'dan Göksel ben. Bugün yine bu çay sohbetimizde Yurhan Bey ile beraberiz. Yurhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Göksel Bey.
Yurhan Bey bugün yine bize çok gelen sorular üzerinden bireysel emeklilik şirketlerinin ve Allianz bünyesinde bizim satışını yaptığımız dolar ürünlerimiz var.
Hı hı.
Burada müşterilerimiz hem dolar birikimi yapıp isterlerse süre sonunda bu dolar birikimlerini alabilecekleri ya da bu süreler içerisinde vefat ederlerse ciddi tazminatlar alabilecekleri ya da tazminat almak istemiyorlarsa ciddi yine burada Eurobond veri tabanlı çalışan Eurobond getirilerinden faydalandırdığımız ürünlerimiz var.
Hı hı. Doğru. Hı hı. Evet, doğru.
Bu konularda izleyicilerimizi birazcık aydınlatalım mı?
Tabii ki biraz bilgi verelim. Çok soru geliyor bize.
Evet.
Hem mevcut müşterilerimizden çok soru geliyor. Ben nasıl daha fazla yatırabilirim ya da daha iyi bir noktaya nasıl taşıyabilirim bu mevduatlarımı diyen müşteriler var. Hem de ürün hakkında herhangi bir bilgisi olmayıp bu konuda bilgi almak isteyen müşterilerimiz var. Bunların ayrımını yapmamız gerekiyor. En çok bizim dikkatimizi çeken yurt dışından gelen gurbetçilerimiz mesela Göksel Bey, öyle değil mi?
Evet.
Hatta birçok sohbetlerimizde bize şunu söylüyorlar. Yani bizim mevcut bir dolarımız var ya da euromuz var. Bunu nasıl daha iyi değerlendirebiliriz? Avrupa'da biliyorsun eksi faiz çalışıyor. Yani bir euronuzu yatırdığınızda bir bankaya, mevduatınızı o koruduğu için o banka eksi bir bakiye ile aslında dolarınızı tutmuş oluyor ya da euronuzu tutmuş oluyor. Türkiye'de ise durum çok farklı değil. Getiriler biraz az, öyle değil mi? Bankalarda özellikle dolara, euroya verilen getiriler düşük.
Dolar pozisyonlarında çok düşük.
Kur korumaları tabii ki ayrı tutuyoruz ama onunla ilgili de yeni bir süreç başladı zaten. Dolayısıyla bizim ürünlerimiz aslında bu benim mevcut bir dolarım var ya da bir dolar biriktirmek istiyorum. Daha katma değerli nasıl hale getirebilirim? Öyle değil mi? Mesela buna da bir çözüm üreten birkaç ürünümüz var. Bunlara değinebiliriz.
Peki nedir müşterilerimizin burada avantajı?
Evet.
Yani mesela burada bir döviz bürosundan döviz almaktan ya da bir bankacılık sisteminden döviz almaktan buradaki farklılıkları nelerdir?
Evet. Tabii.
Avantajları nelerdir? Ya da bir dezavantajı var mı?
Tabii.
Bu konularda bizi aydınlatır mısınız?
Tabii. Şimdi genelde dolar tutan müşterilerimiz, dolar birikimini sabit tutan yani bozdurmayan müşterilerimiz dolardan çok bir getiri beklentisi yok. Sadece getiriden anlaşılan şu ülkemizde maalesef dolar bir yatırım aracı değil biliyorsunuz. Dolar bir para birimi. Dolayısıyla doların 18 liradan 26 TL'lere çıkması bir karlılık olarak görülüyor ama bir karlılık değil. Çünkü alacağınız ürün de 18 değil 26 hatta 30 liralardan çarpılıp tekrar aynı ürüne sahip olmuş oluyorsunuz. Bu doların yanına alacağınız getiri. Yani örneğin benim 100 dolarım var. Eğer bu 100 dolarım bir ay sonra, bir yıl sonra 105-110 dolar oluyorsa buradaki asıl karlılık o 10 dolarlık ya da 5 dolarlık kısımdır. Biz aslında ürünlerimizle müşterilerimize bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu mesajı veriyoruz ve sistemde kalan müşterilerimiz de buradan ciddi getiriler, menfaatler elde ediyor. Bunun nasıl olduğunu da birazdan detaylandıracağız zaten. İki tip ürünümüz var. Bir tanesi sadece ben dolar biriktirmek istiyorum.
Ama dolarından herhangi bir kesinti kesinlikle istemiyorum. Çünkü bazı biliyorsunuz emeklilik şirketlerinde bu dolar birikim ürünlerimizden kesintiler yapıldıktan sonra kar payları veriliyor. Bu da şu anlama geliyor. Biraz daha anlaşılır olabilme adına ben bunu söylüyorum Göksel Bey. 100 dolar bir birikim için bir poliçe açtırdım. 100 dolarıma yaklaşık %5, %6 ya da %7 getiri alacağım vaat edildiğini varsayalım o poliçeyle ilgili. O zaman ne oluyor? 100 dolarınızdan %3 kesinti yapıyor emeklilik şirketi. O zaman geriye 97 kalıyor. 97 dolar üzerinden %5, 6 ya da 7 getiri almış oluyorsunuz. O zaman bu 100 dolara %5, 6, 7 getiri olmuş olmuyor. Yani karlılığınız daha ilk doları aldığınız anda eksi bakiye olarak başlamış oluyor. Bizde ise Allianz gene burada farkını ortaya koyuyor. 100 dolar yatırdığınızda örnek veriyorum. 100 doların tamamı yatırıma yönlendiriliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada gönül rahatlığıyla Allianz'dan bir dolar birikim hesabı açtırabilirsiniz.
Yani herhangi bir kesinti yok. Bunu net olarak söylüyoruz.
Hayır, kesinlikle herhangi bir giriş ücreti, bir masraf ya da yatırdığınız dolardan sistemde kaldığınız süre içerisinde kar payı alarak yolunuza devam ediyor biliyorsunuz. Burada tabii ki dolardaki artışlar bazı müşterilerde tedirginlik yaratabiliyor. Ben şu anda 100 dolarla başladım. Dolar 18'di, şu anda 26 oldu, yarın 30, 35, 40 olabilir. O zaman ben nasıl bu doları, faydası ne olacak bana? Burada aslında yanlış bilinen doğrulardan bir örnekleme yapalım. Bundan 5 yıl önce sisteme dahil olan bir kişi dolar 5 liradan almıştı, 6'dan almıştı, 8'den almıştı, 10'dan almıştı, tekrar 8'e düşmüştü, 12, 13, 15 olmuştu vesaire. Sonuç itibariyle o müşteriye biz sorduğumuzda sen doları, toplam biriktirdiğin doları kaçtan aldığımız sorusunun cevabını nasıl veririz Göksel Bey?
Sonuçta ortalamasına bakmamız lazım.
Ortalamasına bakmamız lazım. 5, 10, 15, 20 kaçtan alırsanız alın doları. Ortalamaya vurduğunuzda aslında o müşteri ne 5 liradan almıştır bütün dolarları ne 25 liradan. Aslında 13 liradan almıştır örnek veriyorum. Bu iyi bir yatırım mı? Evet, 13 liradan dolar aldım ve şu anda 26'dan satabiliyorum. Dolayısıyla kademeli dolar almaya da bir fırsat veren bir üründür. Bu birikim unsuru içeren dolar ürünlerimiz.
Peki mesela şöyle sorular geliyor bize Gürhan Bey.
Evet.
Mesela şu an dolar işte 26 bantlarında diyelim.
Evet.
Gerçi bu soru bize işte 10 iken de geliyordu. İşte 18 olduğunda geliyordu.
Geliyordu tabii.
Şimdi 26 oldu, gene geliyor.
Evet.
Şimdi diyor ki müşterimiz, tamam ben bunu şimdi 26'dan alıyorum ama peki dolar yarın bir anda 15'e düşerse ben ne yapacağım?
Evet. Evet.
Buradan zarar edecek miyim?
Evet.
Bu tip korkuları var. Burada müşterilerimizin alacağı pozisyonlar nasıl olacak? Yani bu üründe bir zarar durumu mu oluşacak?
Evet. Hayır, tabii ki bir zarar durumu söz konusu olmayacak. Mevcut dolarlarını zaten farklı kademelerden almıştı. Gönül ister ki mesela siz sisteme dahil oldunuz. 100 dolardan bir birikim yapıyorsunuz Göksel Bey. 10 liradan aldınız. İkinci ayda dolar 5 liraya düştü. Bu üzüntü verici bir durum değil. Bu sevinilecek bir durumdur. Çünkü siz bu sisteme tasarruf etmek için giriş yapmışsınız. Yani belli bir süre bu sistemde kalacaksınız ve bir dolar mevduatı oluşturup sistemden vedalaşacaksınız. Dolayısıyla bu süre içerisinde dolar kuru ne kadar düşük olursa sizin için o kadar iyidir. Daha ucuza satın almış olursunuz ve satacağınız gün daha yüksekse Karlılık daha fazla oluşmuş olur. Dolayısıyla bu sisteme giren katılımcı kısa vade demeyelim buna, orta ya da uzun vade bir tasarruf oluşturmayı planlıyorsa gönül rahatlığıyla bizim Allianz'da yaşamaya değer ismini verdiğimiz tamamen dolar mevduatı oluşturmaya ve kar payı yani ikramiye adı altında kar payı veren bu ürünümüzden faydalandıkları takdirde biriktirdikleri dolardan daha fazla bir dolar miktarına sahip olup o günkü kurla çarpılıp dolar olarak ya da Türk lirası olarak hesaplarına alabilecekleri bir mevduatları olacaktır.
Peki ben Göksel Gümüşay olarak yaşamaya değer hayat sigortasını satın almak istiyorum.
Evet. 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 Evet.
Buradaki süreler nelerdir? Şimdi gene mesela müşterilerimiz bu konuda bize çok soruyor.
Evet. Evet.
Ne kadar süre bu sistem içerisinde kalacak?
Evet.
İşte cezai bir yaptırım söz konusu mu? Bu konularda bizi aydınlatır mısınız?
Evet. Aslında katılımcılarımızın korkacağı hiçbir şey yok. Çünkü tedirginlik yaşadıkları nokta şu Göksel Bey. Siz de biliyorsunuz ki yani şimdi ben burada dolar biriktirirsem hiçbir zaman içinden çekemeyeceğim psikolojisiyle bu poliçeye girmek istemeyen bir kesim de var. Aslında durum bu şekilde değil arkadaşlar. Bu ürün size biriktirdiğiniz dolarlar içerisinden ödünç verebilen de bir ürün. Yani burada ne demek istiyorum? Sisteme girdiniz Göksel Bey. Aradan bir yıllık bir süre geçti. 100 dolar üzerinden gidelim gene. 1200 dolarlık bir birikime sahip oldunuz. 1200 dolarınız kar payıyla beraber belli bir rakamın üzerine çıkacaktır zaten. Biriktirdiğinizden daha fazlası olmuş olacaktır. Kur farkını söylemiyorum bile. Artı ya da eksi yönde. İçerisinden belli bir miktar dolara ihtiyacınız var. Çünkü aracınızı değiştireceksiniz, ev alma durum var ya da bir evlilik vesaire gibi özel şartlar ve durumlar planlı ya da plansız oluşabilir. Şimdi burada içerisinden dolara ödünç alıp o gün kurla çarpıp size verebiliyor bu sistem. Bu çok önemli bir artı. Bu biraz aslında gelenekçi bir ürüne benzemiyor mu? Evde dolar biriktiren bir kişi biriktirdiği dolarlardan acil ihtiyaç olduğunda hepsini mi bozdurur, ihtiyacı olan kadar kısmını mı bozdurur? Tabii ki ihtiyacı olan kadar kısmını bozdurur. Dolayısıyla kalan kısmı neden bozdurmaz? Çünkü yarın bir gün başka bir şeye ihtiyaç duyacak. Buradaki paraya ihtiyaç duyacak. O yüzden onu bozdurmak istemez. Hatta üzerine de ilave etmeye devam eder her ay. Amaç orada içerideki parayla alıp işini görmektir. Bu ürün bunu sağlıyor. Birinci yıldan sonra yaklaşık olarak söylüyorum. Net rakamlar konuşmak çok doğru olmayabilir matematiksel karşılıklardan dolayı. Ancak arkadaşlar siz şunu bilin. %50'sine kadarını birinci yıldan sonra alabiliyorsunuz. Ve burada herhangi bir kesinti söz konusu değil. İçerideki paranızdan ödünç alıyorsunuz o gün kurla çarpılarak. Ama aradan 2 yıl geçtikten sonra bu oranlar kademe kademe artarak 5. yıldan sonra tamamını çekebileceğiniz bir noktaya geliyor. Dolayısıyla dolar mevduatı biriktirmek isteyen bir kişi özetle doların tamamını bozdurmak zaten kendisi istemez. Bir blokaj olmasa bile istemez. Dolayısıyla herhangi bir farkı yok diyebiliriz evde biriktirmekten. Farkı şu, getiri anlamında bir fark size sunacağı için bu sizi mutlu edecektir.
Bir devletin sağlamış olduğu vergisel teşvikler var değil mi Gürhan Bey?
Evet. Evet. Evet.
Vergisel teşvikler de aslında bu ürünü ve türevlerini çok cazip hale getiriyor.
Evet. Daha cazip hale getiriyor. Evet, doğru.
Burada şimdi tabii bizim kamuda çalışan birçok müşterilerimiz var.
Evet.
Özel sektörde çalışan müşterilerimiz var.
Evet.
Bu bağlamda bu müşterilerimiz de her ay bu vergisel avantajdan faydalanıyorlar.
Evet, düzenli olarak faydalanıyorlar.
Düzenli olarak faydalanıyorlar. Hatta bir devlet dairesinde yan yana oturan iki arkadaş, bir tanesi faydalanmış, bir tanesi faydalanmamış.
Evet. Doğru. Çok örnekleri var bunun.
A, B. A faydalanmışsa A kişisinin maaşı B kişisinden daha fazla yatıyor.
Evet. Kesinlikle.
Ve B kişisi bunu anlamlandıramıyor. Çünkü aynı sürede işe girmiş, aynı kıdemi almış, yıllar itibariyle devletin vermiş olduğu zamlardan aynı şekilde faydalanmış ve aynı ünvanda.
Evet. Tabii. Doğru. Kesinlikle. Tabii. Ve binlerce kişi var bu şekilde olan.
Evet, ama yanındaki arkadaşından daha düşük maaş alıyor bu ürünü yaptırmadığı için.
Tabii, tabii.
Bu konudaki bu farklılık nereden geliyor?
Tabii. Aslında bu vergi avantajı devletin size sağlamış olduğu bir avantaj arkadaşlar. Yani bu ekstra bir menfaat değil. Siz aslında bu sisteme girmeyerek teşekkür etmiş oluyorsunuz. Hayır, ben vergi muafiyetinden yararlanmak istemiyorum demiş oluyorsunuz. Bu çok doğru bir yaklaşım olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü mevcut giderlerimiz var ama giderlerimiz dışında yapmış olduğumuz alışverişler, almış olduğumuz elektronik cihazlar, her şeyde bir vergi ödüyoruz. Ama bu vergilere bir muafiyet söz konusu değil. Ama devlet burada yine korumacı tarafını ön plana çıkartarak size şunu söylüyor. Sen eğer tüketim değil tasarrufa yönelirsen ve anlattığımız bu yaşamaya değer ya da türevi ürünler var. Onlara da değineceğiz ilerleyen videolarımızda. Özellikle bu videoda yaşamaya değer ürününü vurgulamamızın nedeni içerisinden para çekilip kar payı alabilmeniz ve vergi avantajından yararlanabilmeniz. Yani bu üç argümanı bir arada tutabilen ve en çok kesime hitap eden ürün olduğu için biz bunu söylüyoruz. Burada siz teşekkür etmeyip evet ben de vergi avantajından yararlanmak istiyorum. Ben de tasarruf etmek istiyorum. Çünkü yarın kredi ihtiyacım doğduğunda krediyi daha az çeker ya da hiç çekmem. Buradaki tasarrufumdan kullanırım o ihtiyacımı derseniz 100 dolarlık bir birikim yaptığınızı varsayalım Göksel Bey. Sizin de maaşınızın yaklaşık olarak 20.000 TL olduğunu varsayalım. Şimdi 20.000 TL maaş alıyorsunuz. Aslında brüt maaşınız 20.000'den daha fazla. 20.000 lira net maaş. Yani cebinize giren meblağ oluyor. Burada devlete de belli bir miktar vergi ödüyorsunuz. Bu verginin 2000 TL olduğunu varsayalım ya da 3000 TL olduğunu varsayalım. Biliyorsunuz vergide de oranlar değişir. Yani Ocak ayında %15 vergi dilimine giriyorsunuz. Maaşınızın durumuna, matrahına göre işte Mart ayında, Mayıs ayında, Haziran'da, Temmuz'da vesaire aralığa kadar giden bu süreçte daha yüksek vergi oranlarıyla %35'e kadar veya daha fazla vergi devlete maaşınızdan ödemiş oluyorsunuz. Siz de vergi oranına ortalama yani %15 ile %35 arası bir çizgi çekelim ve bir optimize edelim bunu. %25 vergi ödediğinizi varsayalım yılda toplam ortalamasını aldığımızda 100 dolar 100 dolar birikim yapıyorsunuz. Her yatırdığınız 100 dolardan 25 doları vergi muafiyeti nedeniyle maaşınızdan vergi olarak alınmayacak. Yani Göksel Bey siz 3000 lira vergi öderken artık o 100 dolara 25 dolar karşılık geldiği için vergi diliminde sizin maaşınız açısından siz 25 doların Türk lirası karşılığı ne kadarsa o kadar o ay maaşınızdan vergi kesilmeyeceği için net maaşınız 20.000 değil de atıyorum 21.000 olacak.
O zaman bu çok inanılmaz bir avantaj. Yani aslında ne yapmış oluyoruz?
Evet, dolar o zaman siz
75 dolara 100 dolarlık birikim yapmış oluyoruz.
100 dolara almış oluyorsunuz. Böyle bir kazanç yok arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim. Belli bir süre vaat edilip de bunun karşılığında bir getiriden bahsetmiyoruz. Alırken kazandığınız dediğimiz nokta bu. Hem doları bu üründe Merkez Bankası satış efektif kurundan alıyorsunuz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde alabileceğiniz en düşük kurdan satın almış oluyorsunuz. Herhangi bir aracı yok arada. Bir banka ya da farklı bir kurum ya da kuruluş olmadan alıyorsunuz. Bir de 100 doları 75 dolara devletin size sağladığı vergi avantajı. Devlet diyor ki vergi almayacağım 25 dolar senden. Yeter ki 100 dolar biriktireceğinin sözünü ver. 25 doların maaşından vergi olarak almayacağım demiş oluyor. 75 dolara almış oluyorsunuz. Bu çok güzel bir getiri. Alırken kazanmış oluyorsunuz.
Çok çok önemli bir avantaj.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Bugün de müşterilerimizi yaşamaya değer hayat sigortamız özelinde bilgilendirdik.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Tabii Allianz bünyesinde birçok ürünümüz var. Merak ettiğiniz konular olursa ya da bu bahsettiğimiz konularda anlaşılmayan, bizim de tam olarak ifade edemediğimiz, anlaşılmayan noktalar varsa mutlaka yorumlara belirtin. Biz onları tekrardan sizler için başka videolarda daha da açmaya çalışalım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Sevgilerimizi, saygılarımızı sunarız.
Görüşmek dileğiyle.